Ve kasetlerini dinliyoruz.
Ama bir dakika Sehpa.
Bir dakika, bir dakika.
Aa sehpa.
Bak gördün mü huysuz? Burada bile beni kullanıyor. Sehpayı bana taşıtıyorsun.
Getir, getir çocuğum, getir, getir.
Bir dakika. Mavi.
Uyu. Şimdi...
Biraz kalk.
Dur, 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 dur. Dur.
Ne
Dur.
Ne oldu Behzat?
Dur.
İstediğin yerde durdu.
Aklına bir şey geldi. <laughs> Bir şey geldi.
Böyle istediğin yerde duramazsın. Burası şahane.
Niye sen çocuğun şarkısını durdurdun?
Şahane pazar değil burası.
Hayır.
Kendine gel.
Şimdi konserlerde moda ya. En son Tarkan yaptı, sonra Serdar Ortaç yaptı.
Ne o?
Ha. Mutlaka seksi bir kız oluyor konserde.
Ha.
Bizim seksi kızımız da Huysuz Virjin olsun.
Tamam.
Ay seksi kıza bak.
Tamam mı? Bir konser atmosferi istiyoruz burada.
Tamam.
Abdülkadir Şam'da kebapçıymış zamanında. Arkadaşı varmış onun un kapanında.
Kalkmış gelmiş İstanbul'a sanatçı olmaya. Abdülkadir başka yan yok şarkıcı olmaya.
Abdülkadir bir sen eksiktin homojen olmaya.
Madem buraya kadar geldin, buyurun Avrupa'ya.
Abdülkadir Rabiye ya da un kapanına gidelim. Ya rock söyleyeceğiz ya da Hicaz, vallahi aç kalacağız. Kıçını başını açtın mı şarkıcı olursun. Abdülkadir sen nerede yavrum tutturursun.
Ülen bir kaset yapacaksan milenyumda yap. Milenyumda yapmazsan uranyumda yap.
Abdülkadir Rabiye ya da un kapanına gidelim. Ya rock söyleyeceğiz ya da Hicaz, vallahi aç kalacağız.
Pazarları gazetelerde bedava magazin var. Magazinlerde senin gibi bir sürü armut var.
Abdülkadir kusura bakma, bir sen armutsun, bir de sen dene şansını, pop müzik kurtulsun.
Her gün bir star patlıyor, sen de patlarsın. Millet böyle susarsa RTÜK ne yapsın? Abdülkadir Rabiye ya da un kapanına gidelim. Ya rock söyleyeceğiz ya da Hicaz, vallahi aç kalacağız.
İbret olsun sesimiz prodüktörlere. Ayıp oluyor artık, yazık bu millete. Olayın Abdülkadir'le hiçbir ilgisi yok. Anlayan anlamıştır, başka sözümüz yok.
İbret olsun sesimiz prodüktörlere. Ayıp oluyor artık durun, yazık bu millete.
Abdülkadir olayın senle hiçbir ilgisi yok.
Kulağınızı örttüysek valla özür dileriz. Bu son olsun yoksa biz de şarkı söyleriz. Abdülkadir Rabiye ya da un kapanına gidelim. Ya rock söyleyeceğiz ya da Hicaz, vallahi aç kalacağız. Abdülkadir Rabiye ya da un kapanına gidelim. Ya rock söyleyeceğiz ya da Hicaz, vallahi aç kalacağız.
Eğer böyle giderse herkes şarkıcıyım der kendine bu ülkede.
Bu ülkede.
Evet. Onlar da duysunlar sesimizi hep birlikte.
Tamam.
Hadi gel kardeşim, biz tiyatromuza geri dönelim.
Taksi parası kimden?
Ve perde! Ya şifa.
Ayva. Abdülkadir. Alalım bunları.
Oradan. Hangi programa giderseniz renk geliyor, ruh geliyor. Tabii gençliğin bunda büyük etkisi var. Babanızın isminin de tabii büyük etkisi var. İlle babandan bahsetmesen telefon etti.
Kesinlikle var.
Benden beş kere bahsetmesen kızarım dedi. Çok teşekkür ederim ama bu gelişiniz Şahane Pazar'a geleceğim anlamına gelmesin.
Yok zaten geldiğin zaman darmadağın ediyorsun, her şeyi kırıyorsun, gidiyorsun, öyle geliyorsun ama biz bak şunu söylüyorum, çok açık söylüyorum. Huysuz Virjin'in programına şurada koltuk olarak da geliriz, aksesuar olarak da geliriz. Çünkü bir ikinci huysuz yok.
Aa!
Ay! Ay! Ben niye bağırıyorum?
Hoşuna gitti.
Yavrum çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Allah bir şey söyleyeceğim yalnız. Vasiyet ediyorum. Vasiyet ediyorum. Benim cenazemde Huysuz Virjin elbisesi giyip en önden yürüyeceksiniz. Ne eğlenirsiniz gelin ha.
Allah, Allah gecinden versin.
Babanıza selam söyleyin. Annenize bir şey söylememe lüzum yok.
Çok teşekkür ederim.
Babanı öpüyorum.
O buradan ben buradan mı?